Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sabah videoda bahsettiğim savaş bileti topluluk oylaması Türkiye'ye özel olarak da başladı. Bundan bahsedeceğiz. Bununla birlikte de 3. bölümün başında gelecek koleksiyonumuzun kesin sonuçları açıklandı. Bu konu hakkında konuşacağız. Konuya giriş yapmadan önce her zaman olduğu gibi devam eden çekilişin linki açıklama kısmında. Ayrıca bu tarz videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Konuya giriş yapalım. İlk olarak bence daha çok merak ettiğiniz konu yeni skin koleksiyonundan bahsedelim. Dediğim gibi kesin sonuçlar belli olmuştu ve ben de hani size aşağı yukarı ne olacağını zaten söylemiştim. 22 Haziran'da gelip 8 Temmuz'da vitrinden ayrılacak koleksiyonumuzun içerisinde Yağmacı Şerif var. %59.7 ile birazcık da ezici bir üstünlük de diyebiliriz. %59.7 ile kazanmış Yağmacı Şerif. Bunun dışında İyon Operatörle Yağmacı Operatör arasında bir yarış vardı. 38.9'da da İyon Operatör kazanmış. Bunun ardından da Valorant Go Volume 1 Spectre'ı geliyor %47.2 ile. Onun ardından da artık birçok insanın beklediği ve hani almak için sabırsızlandığı bir skin diye düşünüyorum. Yağmacı Vandal da vitrine gelecek. Hani ilk 3 silah bir yana insanlar Yağmacı Vandal'ın tekliflere, mağazaya gelmesi için gerçekten her gün her gün her gün her gün kontrol ediyor. Aylarca bekleyen arkadaşlar var. Kendi arkadaşlarımdan biri de buna dahil. Dolayısıyla bu koleksiyon dediğim gibi 22 Temmuz, yani 22 Haziran 8 Temmuz tarihleri arasında vitrine eklenecek. Hani koleksiyon olarak da alabileceksiniz. Tekli silahlar olarak da alım yapabileceksiniz. Şu an için net fiyatını söylememişler. Eğer ekstra bir silah daha eklerlerse 5945 Valorant puanı olacaktır. Eğer bu koleksiyon içerisinde bir bıçak eklerlerse 7100 Valorant puanı olacaktır. Fakat şöyle bir detay daha var. Satılan silahların gelirlerinin %50'si ve aksesuarların %100'ünün, yani gelen gelirlerin, aksesuar gelirlerinin %100'ü yardım kuruluşuna aktarılacakmış. Dolayısıyla bir bıçak bir silah getirmek yerine her koleksiyon içerisinden ve yani kendi planladıklarına göre aksesuarlar bu koleksiyon içerisine ekleyebilirler. Yine önümüzdeki günlerde de bu koleksiyonun tam fiyatını görmüş oluruz. Koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Almayı beklediğiniz bir silah geliyor mu? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Savaş bileti konumuza giriş yapalım. Bu sabahki videoda da bahsetmiştim. Birinci yıl şerefine savaş bileti topluluk oylamaları başlamıştı. Bölge bölge yapılıyordu. Ben Türkiye'ye özel bir oylama yapılacağını düşünmemiştim. Fakat bu oylama Türkiye'ye özel olacakmış. Birazdan bizlere sundukları şeyleri de inceleyeceğiz. Fakat şurada önemli bir not var. Onu sizlere okuyayım. Hazırladığımız içerikler tabii ki şu anda bir fikir, bir konsept. Bu nedenle oyuna geleceklerinin ve son hallerinin şimdi göreceğimiz şekilde olacağının bir garantisi bulunmuyor. Yani burada göreceğiniz, oylayacağınız şeyler oyuna kesinlikle eklenecek şeyler değil. Üzerine belki değişiklikler yapılabilir, belki yapılmayabilir, oyuna eklenilebilir noktasındaki şeyler. Yine sonraki cümleyi zaten konuşmuştuk ama 3. bölüm hazırlıkları tamamlandığı için de burada oyladığınız şeyler eğer oyuna gelirse 4. bölüm içerisindeki savaş biletlerinde bulunacak. Valorant Türkiye olarak 5 adet içerik hazırlamışlar bizlere. Bu içeriklere bakalım şimdi. Bir adet özel harekat sticker mı bu ya?
Sticker olacaktı. <laughs> Başka ne olacak? Bir adet özel harekat sticker'ımız var. Üzerinde Brimstone'un beresi benzeri ve kurt, ne denir, asildeki kurta benzer bir şey bulunuyor. Brimstone zaten biraz da gökte ne var esprisiyle Türkiye'ye özel bir hale geldi. Türkiye için özel bir ajan noktasına geldi. Bu şekilde bir sticker tasarlamışlar. Nazar etme silah uğru var. Nazar boncuğu şekilde. Ben bu tasarıma baktığım zaman zaten konsept olduğunu anlayabiliyorum. Yani o Photoshop'taki fırça izlerini vesaire burada görebiliyorum. Bu şekilde bir silah uğru var. Biraz Immortal silah uğrunu da andırdı bana. Bence güzel duruyor. Gerçekten hani o oylama içerisinde oy vereceğim itemlerden, eşyalardan biri kesinlikle. Oyun içerisinde de görmek istiyorum. Siz de hani hangilerini beğendiniz, beğenmediniz? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Sonraki sticker'ımıza geçelim. Yorumlardan okuduğum kadarıyla gerçekten çok beğenilen bir sticker bu da. Karbon kebap sticker'ı. İşte o hani bir mermiyle iki düşman, üç düşman vesaire öldürüyorsunuz. Onun temasına özel yapılmış. Karbon kebap ismi de gerçekten harika olmuş. Sizin eğer kebap kebap diye dalga geçen yabancı düşmanlarınız varsa onları böyle falsolu mermilerle öldürdükten sonra bu sticker'ı basıp onlarla daha keyifli dalga geçebilirsiniz <laughs> diyelim. Sonraki şeye bakalım. Savaş bileti sticker'ına bakalım. R yok sticker yapmışlar. Bu sticker'a çok fazla ısınamadım. İşte vites topuzu vesaire var. Bu şekilde bir sticker. Sonrakine geçelim. NT sticker'ımız var. Makaleye ilk bakarken bu sticker'ı ilk gördüğümde bir an TED'den yazıyor falan dedim. Ulan dedim ne getiriyorlar oyuna. Türkçe okunuşuyla da bence güzel bir tasarım olarak NT sticker'ını da yine bu eşyalar arasına koymuşlar. Eşyalarımız bu şekilde. Acaba eşya çeşitliliği daha fazla mı olabilirdi diye de düşünmüyor değilim. Bu nazar etme silah uğru, karbon kebap ve NT sticker'larını çok beğendim. R yok ve özel harekat sticker'ları o kadar fazla ilgimi çekmedi. Tabii ki de bunlar kişiden kişiye değişebilir. Ben bu makalenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Makalenin en altına girip şuradaki formu doldurarak dediği kısımda topluluk oylaması formuna tıklayarak oradaki form içerisinde istediğiniz şekilde oylama yapabiliyorsunuz. Benim bu videoda sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.